Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Honda sözleşme belgelerini nerede tutuyor? <laughs> Aradığımı buldum. Artık diğer tarafta kalabilirsin. <laughs> Artık senden kurtuldum Honda. Aa, keyif al. Bu belgeler lüks bir hayat sürmeme çok yardımcı olacak. Bunu öteki taraftan şahit olacaksın.
Antara mutluluktan havalara uçuyor olacak. Çaldığı belgelerin orijinal değil de sahte olduğunu fark etmeyecektir. Çünkü o çok kibirli.
Çünkü orijinal belgeler bizde.
Evet, endişelenme anne. Her şey bizim kontrolümüzde. Şu anda Antara Honda'yı öldürdüğünü düşünüyor ama hayır, Antara Honda'nın ruhunun onu suçlarını itiraf etmeye zorlayacağını bilmiyor. Ona musallat olacağından haberi yok. İtirafını kaydedip cezalandırılmasını sağlayacağız.
İşte yine başlıyoruz. Onun aşırı güveni bir gün başımızı belaya sokacak anne, görürsün bak.
Nasıl yani?
Biz bir sorunu çözmeden başka bir sorun ortaya çıkacak.
Ne probleminden bahsediyorsun?
Sorun mu? Şu kilide baksana. Açmak kolay değil Akşat. Bu kilidi açana kadar planımız işe yaramayacak işte. Antara Honda'nın cesedini dışarıda değil, soğutucuda bulmalı çünkü. Eğer anahtarı bulamazsak planımız mahvolacak. Kilidi açmanın bir yolunu bulamıyorum.
Hayatımı senin için feda edebilirim. Seni bu kadar çok seviyorum. Eğer mutluluğun Antara'yı yenmek ve Vikram'ı öldürdüğü için cezalandırılmasında yatıyorsa, kilidin açıldığından emin olacağım. Bunun için düzenlemeler yaptım.
Ne?
Abi, çilingiri getirdim ben.
Aferin. Bak, en kısa sürede bu kilidin anahtarının kopyasını istiyorum. Acele et.
Tabii. Şaka mı yapıyorsunuz efendim? Efendim beni boş verin. Bu şehirde kimse bu kilidi açamaz.
Bu kilit eski bir firma tarafından imal edildi. Şirket kapandı.
Şirket kapandıysa ne olmuş? Neden anahtarın kopyasını yapmıyorsun söylesene.
Efendim, bu kilit orijinal anahtara sahip olan kişi dışında hiç kimse açamasın diye tasarlandı. Üzgünüm efendim. Kilit için kopya anahtar oluşturamam.
Al işte. Planın başarısız oldu Akşat. Şimdi ne yapacağız? Antara yakında burada olacak.
Kör müsün? Biraz dikkat etsene. Eşyalarım düştü. Kör müsün ha?
Evet, körüm, göremiyorum.
Ne?
Ne yapacaksın? Bana vuracak mısın? Hadi, hadi, hadi bana vur lütfen.
Bırak elimi. Aklını mı kaçırdın? Zamanımı senin gibi insanlar için harcamayı göze alamam. Kenara çekil. Şimdi bir de sağır mı oldun ha? Kenara çekil. İnanılmazsın. Ne yapıyorsun? Hareket et. Çekil dedim. Çekil. Bu anahtarı arıyorum. Ayaklarının altında hissetmiyor muydun ha? Ha? Bütün aile deli. Seni dengesiz şey. Aklını kaçırmışsın. Aptal şey.
Anne, anne, Antara anahtarla geliyor.
Bay Honda, şu haline bir bak. Kim söyledi? Söyle. Benimle uğraşmanı sana kim söyledi? Ha? 10 milyar rupiye sahipsin. <laughs> Demek istediğim o kadar servetim vardı. Seni ahmak. Aa, gerçekten. Beni 1 milyar rupi için kandırmaya çalışırken öldün. Buna değdi mi? Söyle bakalım. Ama olanlardan memnunum. Ölümün bana çok fazla mutluluk verdi. Neden biliyor musun? Hadi sor bana, sor hadi sor. Aa, nasıl sorabilirsin ki? Şu belgelere bak. Beni kandırarak imzalattığın belgeler Bay Honda. Beni kandıran kişilere ne olur biliyor musun Bay Honda? Ölürler.
Hepsi ölür. Çok üzücü.
İstediğin kadar sevin Antara. Bu belgelerin orijinal değil, sahte olduğunu öğrendiğinde çok eğlenceli olacak. Çünkü orijinal belgeler Guddan'da.
<laughs> Neyse gitmem gerekiyor. Çok işim var. Ve sen burada rahatsın. Soğuğun tadını çıkar. Hiçbir yere gitme. <laughs> Affedersin. Tamam, güle güle Bay Honda. Görüşmek üzere. İyi uykular Bay Honda. <laughs>
Akşat, çıkabilirsin. İyi misin?
Anne, Ece iyi misiniz? Anne, soğutucuyu doğru zamanda değiştirmeseydin planımız mahvolacaktı. Çilingir hemen pes etti ama anne sen pes etmedin. Her zaman yaptığın gibi. Sorunu çözmeyi başardın. Her zaman olduğu gibi. Değil mi Ece?
Evet Guddan. Lakshmi haklı. Bu dondurucuyu benzer bir kilide sahip başka bir kutuyla değiştirme fikrin oldukça iyiydi. Antara Honda'nın cesedini gördü ve yeni kilidi fark etmedi. Hepsi senin sayende.
Kes şunu. Beni fazla övme lütfen. Bunu yapmayı Lakshmi sayesinde başardım. Ona teşekkür edebilirsin. Antara'yı doğru zamanda durdurmasaydı başarılı olamayacaktık o zaman. Ve Antara'nın çantasındaki eski anahtarı yenisiyle değiştiren kişi de Lakshmi elbette. Planımız işe yaradı. Başardığımıza çok sevindim. Sen iyi misin Akşat? İçeride nefesini uzun süre tutmak zorunda kaldın.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sevgine sahip olduğum sürece her türlü zorlukla baş edebilirim.
Siz harika bir çiftsiniz. Her evli çift sizin gibi bir ekip olarak çalışsa dünya sorunlarından arınmış olurdu. Ve eminim ki ikiniz birlikte olup Antara'yı kesinlikle yeneceksiniz.
Ah, harika. Aferin bana. Ben hem güzelliğin hem de zekanın bir örneğiyim. Belgeleri geri aldım. Ve Honda'dan da kurtuldum. Bir de cesedinden kurtulduğumda o zaman...
Merhaba.
Artık her şeyi geri aldığıma göre neden Akşat'tan ayrılayım ki? Artık Honda yok. Dans edebileceğim ve birlikte vakit geçirebileceğim birine ihtiyacım var.
Akşat?
Akşat, düşünüyordum da tekrar evleneceğimiz gerçeğine rağmen birbirimizle hiç vakit geçiremiyoruz.
Evet.
Meşgul olduğunu biliyorum. Ama yine de biliyorsun, aynı yatakta uyumamız gerektiğini düşünmüyor musun? Sorun ne?
Antara'nın sözleri beni niye rahatsız ediyor ki? Bu saçmalığı dinlemek istemiyorum artık.
Hadi. Hadi. Ne düşünüyorsun? Biz evleniyoruz. Peki neden birbirimizden uzak duralım?
Haklısın.
Evet.
Biz evleniyoruz. Hayatımızın geri kalanını birlikte geçireceğiz. Peki neden birbirimizden uzak duralım?
Kesinlikle.
Sevgime değer veren tek kişi sensin Antara. Sevgiye değer vermeyen bazı insanlar var. Sevgini hiç düşünmeden hemen reddediyorlar.
Bu durumdan yararlanıyorsun demek. Tamam. Senden bunun intikamını alacağım.
Nankör insanlar hakkında konuşmayalım.
Haklısın.
Modumuzu düşürecek değil mi? Ve bence artık zaman kaybetmemeliyiz.
Üzgünüm.
Ne oldu?
Evlendikten sonra dünya kadar zamanımız olacak. Bu yüzden bu bekleme döneminin tadını çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum.
Sen hiç romantik değilsin, Bay Akşat. Sorun değil, peki. Bekleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Su getireceğim.
Gördün mü? İşin çok sadık. Birçok şansım oldu ama kendimi hiçbir zaman kaptırmadım. <laughs> Bunu takdir etmiyor musun?
Bana bir iyilik yapıyormuşsun gibi davranma lütfen. Ne istersen yapabilirsin.
Ne istersem yapabilir miyim?
Evet. Ne zaman durdurdum ben seni? İstediğini yapabilirsin Akşat. Hem ben de istediğimi yapacağım, anlaşıldı mı?
Öyle mi? Ne yapacaksın söylesene.
Kemiklerini kıracağım. O kadar. Pisleşmeyi bırak ve planımıza odaklan, olur mu? Çünkü saçmalıyorsun. Honda gibi değil, Akşat gibi davran. Ve unutma. Antara uyur uyumaz planımız tekrardan devreye girecek, anlaşıldı mı?
Planın bir sonraki adımını uygulamak zorundayım. Hatırlıyorum.
Dikkatli ol Akşat. Amacımıza ulaşmaya oldukça yakınız. Artık hataya yer yok.
Elbette Guddan. İyi geceler.
Bu garip ses de ne? Akşat. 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 Aman tanrım. Küçük gibi uyuyor. Kim o? Kim o? Kim o? Senden korkmuyorum. Anladın mı? Her kim sen kendini göster. Beni duyuyor musun? Hadi. Aa! Ah! Aa!
Bu gerçek olamaz. Dondurucuyu kontrol etmeliyim. Bu nasıl mümkün olabilir? Dondurucuya bakayım. O zaman her şey netleşecek. Bu imkansız. Hayal gücümün bir ürünüydü sadece.
Benim. Kızım, neden bu kadar korktun?
Ben bir şey yok.
Ne oldu sana?
Yok. Hiçbir şey yok.
Yok mu? Ne? Böyle garip bir saatte korkmuş bir şekilde depodasın ve sen bana hiçbir şey olmadığını mı söylüyorsun?
<laughs> Hayır, ben sadece biraz korktum.
Korktun mu? Ha, neden?
Hayır, pek değil. Her şey yolunda. Her şey mükemmel.
Bu kadar korkmana bakılırsa hiçbir şey yolunda değil. Benimle gel. Bu gece odamda uyuyabilirsin. Hadi, hadi. Sebepsiz yere korkuyorsun. Odama gel. Benimle gel. Çok kolay korkuyorsun.
Akşat, sen iyi misin?
Nerede? İşte burada. Tanrım, kilitlemeyi nasıl unuttum? Dikkatsiz olmaya devam edersem başım belaya girer.
Aman tanrım. Burada üşümüyor musun sen? Buradan nasıl çıkacağız Akşat, söylesene. Bizi buraya kilitledi, baksana.
Öyle mi? Guddan, sevginin sıcaklığı bu aşırı soğuktan kurtulmama yardım edecektir.
Sen oldukça bencilsin. Ne kadar üşüdüğüm hakkında bir fikrin var mı?
Daha da yakınlaşalım. Bu şekilde soğuktan kurtulabiliriz.
Aman tanrım. Antara geri mi döndü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.